Merhaba sevgili arkadaşlar. Bugün sizler için liber L T D'den bahsetmek istiyorum. liber L T D nedir? Bunlardan sizler için bahsedelim. liber L T D görmüş olduğunuz gibi World Class bir platformdur ve burada siz forex işlemlerini aynı zamanda ve yanı sıra diğer işte kripto işlemlerini görebilirsiniz. bir artı bir bölü beş yüz leaverage yani kaldıraç sisteminin kullandığı liberforex yüz dolar starting deposit ile başlıyor. Yani başlangıç depozitonuz yüz dolarla başlıyor. Yüzden artık metal ve C F D'ler ve aynı zamanda kripto para birimleriyle ticaret yapabileceğiniz bir ortamdır liberforex. Ve Liberforex'te burada güvenlik, hızlı bir yola başlangıç, market expertise'si, trading advantage'si, popüler platform olması ve yirmi dört beş yirmi dört yani haftanın beş günü yirmi dört saatlik bir desteğin olmasıyla dikkati çekiyor. Burada kayıt işlemleri kolay bir kayıt, sonra verify, sonra ödeme ve yatırım diye bahsediliyor. Ve burada liber L T D olarak işlemlere başlayabilirsiniz. Advanced platformda ve burada işte diğer işlemleri de görmek ve bilmek için buradan indirim yaparak, indirerek siz işlemlerinizi görebilirsiniz. Ve depozito ve withdrawal seçeneklerinin olduğu ve liber L T D'de her herhangi bir zamanda işlemler yapabileceğinizi gösteriyor. Ve burada About Us bölümüne girdiğiniz zaman şirketle ilgili bilgileri, genel bilgileri alabilirsiniz. Ve burada Facebook, Telegram, this Liberforex'in kendi global işte blogu burada hizmet sunuyor. Ve burada liber L T D ile ilgili stabil bir kazanç metodu olduğu ve marketlerde ön sıralarda olduğu, leadership'lik bir pozisyonda olduğu ile ilgili bilgileri burada görebilirsiniz. Kayıt işlemi ise çok basit basittir. Ve register diyerek siz kayıt işlemini başlatabilirsiniz. İşte normal method beş olarak burada seçiyorsunuz. Ve isminiz, soy isminiz ve ülkeniz, yani ülkeniz hangisi ise buradan bir tanesini seçip sonra telefon numaranızı, e-mail adresinizi, şifrenizi belirleyip Open Account diyerek işlemlere başlıyorsunuz. Ve burada da legal bir bilgi var. Burada e, liber L T D'nin e, Belize'de bir ofisinin olduğu e, ve Belize firması olduğunu e, söylüyor. Ve burada Forex ve C F D ile işlemlerin yapıldığını gösteriyor ve burada e-mail adresi e, yer alıyor. E, ve burada e, işte e, telefon numarası yer alıyor. E, About Us bölümü ve sosyal medyada yerlerini görebilirsiniz. Aynı zamanda Liberforex'in e, burada liber M X sitesi de var. Burada da Bilgiler yer almaktadır. Ve buradaki bilgilerde de e, siz Liberforex ile ilgili e, bilgileri alabilirsiniz. Aynı zamanda burada haberler vardır ki e, haberler işte e, production contest var, e, medya sponsorları var, e, Libs token'ın e, successful olarak e, CoinMarketCap'e yerleştiği var. Mesela Libx e, token'ın e, burada listed yapmışlar. Burada da Libx token'la ilgili bilgiler yer alıyor. Libx token'daki e, burada Libx'te bahsediliyor. yirmi dört nokta otuz dört dolarlık bir fiyata sahip ve iki yüz otuz bin dolarlık yirmi dört saat içinde bir hacime sahip olan borsa maksimum arzda otuz beş milyon Libx olarak geçmektedir. Ve burada görmüş olduğunuz gibi Libx istatistiklerini görebilirsiniz. Ve Market Fair'e geldiğimiz zaman Probit Exchange'de Libx U S D T'ni, Crex yirmi dördü, burada borsa işlemlerini görebilirsiniz. Ve buradan bağlantılara tıklatarak borsalara gidebilir ve borsa işlemlerini işte onlara görebilirsiniz. Mesela Probit şu anda açılıyor ve biz Probit'te işlemler nasıl gidecektir bunlara dikkatlice bakacağız. yirmi dört saatlik değişim bir nokta yetmiş üç ve burada yirmi üç nokta yirmiye satış ve yirmi üç nokta elli bire alış şeyleri fiyatları burada yer alıyor. Aynı zamanda siz burada dil desteğini değiştirebilir ve burada da işlemleri görebilirsiniz. Sonra Crex yirmi dörde de geldiğimiz zaman burada da Libx tokenları da satış ve alış fiyatı arasındaki farkı ve burada hacimlerini görüyorsunuz. Bakın ve bu işlemlerin de değişikliklerini de burada görerek bakabilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. İyi günler herkese. Sağ olun. Bu videoyu izlediğiniz için de sizlere teşekkür ediyorum. Sağ olun. Minnettarız. Arkadaşlar hesaba giriş yaptığımız zaman burada invest bölümünü, aylık gelirleri ve diğerlerini görmüş oluyoruz. Burada görmüş olduğunuz gibi aylık yüzde sekiz veriyor beş yüz point için. Burada üç bin point için yüzde dokuz, beş bin point için yüzde on, on bin point için yüzde on iki, yirmi bin için yüzde on dört ve elli bin için yüzde on altılık bir gelir sağlıyor. Bunları da görmüş oluyoruz. Ve burada Diamond paketini, işte diğerlerini, Libx token'ını, deposit ve withdraw seçeneklerini, U S D T Wallet, Point Wallet, Invest ve Upline'ları buradan görebilirsiniz ve burada da işlemlerin nasıl bir ilerlediğine bakabilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Bir daha hoşça kalın.